Arkadaşlar ben Habibo. Bugün sizlerle birlikte nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben de iyiyim, durumunuz nasıl? Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile'ı bayağıdır oynamıyoruz. O zaman aşağıdan abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Oyuna geçtik ve Yasyana tarafına atladım ben. Şöyle Yasyana'ya atladım. Neyse. Şöyle güzel bir loot yapalım. Webcam'i açmadım valla. Birazcık yorgundum ondan dolayı ya yüzüm de yani şu anki halim pek webcam'lik değil, ondan dolayı webcam'i açmadım. Şöyle bakalım kaç kilo alırız? Ya bence az bir kilo alırız ya, bir iki üç kilo alırız. Ben bir ara P U B G'de yayın açmışım. Yayınlar gelmeyi unutmayın o olayda. Her zaman saat akşam sekize canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Ananı sikeyim. Kim vuruyor? Bak orada. Gel lan buraya. Baba. Pompalıyla beynini yapıştırmak istedim. İki kişi. Yallah. Çok güzel geberttim. Birader siz hayırdır ya, geliyorsunuz buraya benim dibimde bana şekil yapıyorsunuz. Pompalıyla beynine bir güzel yapıştırdım. Tamam. Geliyorsun dibime şekil yapıyorsun, ölüyorsun, gidiyorsun yani. Bu nasıl işte? Güzel lootları da varmış ha adamlar. Aa şey kan şey yok muydu? Yok la, kendine basmış. Uçuyordu da az önce bundan. Bizim jeton var mı? Şu arabayı alıp varmış. Araba kaç jetondu ya? yirmi jeton muydu? Arabayı alamıyoruz. Ne alalım? Bir Mosin Nagant alacaktım da pahalıymış. D P. D P al abi. Bir tane D P al. Oğlum D P alsana. Heh. D P al. Gidelim. D P al. Mermi yenile. Adamları çok güzel göt ettik bu arada. Birisi uçuyor mu, bana mı öyle geliyor? Evet, birisi şu an uçak almış. Yok lan. He, uçaktan atlıyor. Herhalde kalede ölmüşler ya ondan. İki kilo aldık. Süper. Valla iki enayi geldi benim dibime. İkisini de beynini patlattım.
Ya arkadaşlar sizin P U B G'de en sevdiğiniz şey ne? E, dürbün. Ben vallahi da billah da şeyi çok seviyorum ya. Kaç? üç x'i çok seviyorum. Vallahi üç x en sevdiğim şeydir ya. Dürbün. Ya diyorsunuz abi üç x ne alaka? üç x ne alaka diyeceksin. Vallahi çok seviyorum ya. Şu evi lootlayalım biraz. Hmm, parmaklık, el, el bombası var mı bizde? Var. Güzel. D P ile bir şurayı kontrol edelim. Yok değil mi? D P'ye lazer takarsanız var ya abi süper oluyor ya. Islık çalışım geldi neyse. Çal abi ben iyice konuşmayı unutuyorum ha. Alana girelim. Ya burada çok adam ta olmayacağını sanıyorum ya. School tarafına gidelim. School'da bayağı, okul tarafında bayağı adam var. Selamünaleyküm birader, ben geldim geldim. Kim vuruyor sizi?
How how number two how how how
Araplar bastı amına koyayım. Ya bu Araplar hiç doğru düzgün oynayamıyor.
number two how
Vallahi bu Araplar hiç doğru düzgün oynayamıyor.
how يا جحش،
Saçma sapan oynuyorlar, ölüyorlar.
how يا ابن الوسخة، how
Ne diyor oğlum bu?
عن شرفك يا يا
Habibi padişahı Suri bom bom Esad.
أبو جهل.
Abi bunlar ne diyor? Kapat şunları sesini. Vallahi çok boş yapıyorlar. Tamam. Birisi bunları öldürdü. Kim öldürdü bilmiyorum. Bir etrafı kontrol edelim. Şurada araba var. Arabayı almayacağım. Burası çok sıkıntılı. Ya da siktir et, orada bir şey de buluruz en azından. Gidelim. Burası ne ya? Burası değişik bir şey. Neyse. Buraya bir gidelim. At da var. Atı alalım biz ya. At alalım. At avrat silah. Oo selamünaleyküm. Tam dedim selamünaleyküm birisi varmış. Yok. İçeri girelim buranın. İntikam başladı. Ya başlarım kurtun hazinesine de. D P var, D P var zaten bende. İki seviye başlık al. Scar var. M iki yüz var ama ben M iki yüzü bayağı severim. Yakında bununla öldürürüz. Uzaktan da D P ile sıka sıka öldürürüz. Ama bir tane dürbün bulmamız lazım D P'ye takalım diye. Bilmiyorum, Mosin Nagant, Mosin Nagant bir de Kar doksan sekiz bulursak onlar da olur.
Ses geliyor. Bayağı bir ki. Abi M iki yüz al. Değil. Kim var abi? Bak gördüm şerefsiz. Nereye kaçtı o? Hacı Bekir lokumunu ağzına atalım. Tamam orada. Hacı Bekir lokumunu atma abi. Şurayı çık. Fark etmesin bizi. Arkadan dondu değil mi? Vay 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 vay. Abayla ne yapıyorsunuz siz? Çatışma çıktı, çatışma. Beleş loot. Baldan tatlıdır. Yallah. Güzel. Allah sarıldık. Tamam öldürdük onu. Kurşun mermi doldur mermi. Gidip ya. Yallah. Kim geliyor ya? Oğlum siz hayırdır lan? Hepinizi öldürdüm. Burada bir dallama vardı, beni öldürmeye çalışan bir dallama vardı. Vay ne git nereye gitmiş de bilmiyorum ya. Dallama. Dallama yok olmuş ya. Neyse boşver. Aa, hepsini akladık. Şunda üç seviye kaskı vardır. Al abi. Abi vallahi hepsini geberttim. Süper oldu. Böyle tam tam çatışmanın ortasına geldim dedim selamünaleyküm. Şunun lootuna da bakalım, güzel bir şey varsa alalım. Arkadaşlar D P ben çok severim ya. Neyse bunların aracını da alıp ortadan kaybolalım.
Şöyle alanın ortasına gidip daha da böyle çatışmalı bir yere gidelim. Bunların işini hallettik. Bak birisi fişek attı. Buraya pusalım, birisi fişek attı. Tamam sık. Arkaya gir, arkaya arkaya. Eğil eğil eğil. Fişek tam olarak şuradan şuraya atıldı. Abi bizim de bir şey yok mu ya? Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Tamam. Biraz çanta açılsın ya. Full boş değil de dur. Fişek nereden atıldı tam? Oo, birisi mi vardı? Nereden gitsek? Tam bilmiyorum ya. Nereden gitsek acaba? Alan da gelmeye başlıyor ha. Neyse fişekin olduğu yere birazcık daha da doğru gidelim. Fişek şuralardan atıldı. Şöyle. Arkadaşlar oyunda arada sırada bir şeyleri unutuyorum, bilmiyorum. Yorumlara V S gel lan bot falan yazmayın ha. Şuraya pusalım ya. Yok ya, buraya pusmayalım. Nehrin etrafına pusalım. Nehrin şurasına pus. Pus diyorum ya, siper al işte. Etrafı kollayalım bakalım. İncik top oynuyor burada. Arkada muhtemelen birisi gelmez diye düşünüyorum. Ses geliyor. Şuradan geliyor. Rozhok'tan geliyor. Buraya maalesef yüzerek geçeceğiz. Yoksa bunlar bizi harcar. Yüz, hemen hızlı yüzmemiz lazım. Bir de içine gireceğiz. Yoksa bizi öldürürler. Gir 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 gir. Kaç kilimiz var? beş. Güzel. Asist pek yapmamışızdır ya çünkü. Bizimkilerin yanında pek dolar. Şu evin çatısına çıkarsak çok güzel olur. Abi D B S var. Ya birisinde D B S var. Wow, wow, wow. Zaten şey de geldi. Yukarı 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 yukarı. Daha da yukarı. Bunları çatıştıklar. Aha. Birader sen göster kafanı. Neyse buradan sıkmayayım, yerimiz fark edilmez. Ha bende dürbün mürbün bir şey yok mu ya? Ya iki x'i şuna tak.
Buradan kimse gelmiyor, tamam. Şöyle kollayalım bakalım kim yok kim var. üç x olsaydı çok güzel olurdu ya. Birazcık daha da yaklaşalım. Kaşınıyorum ama. Yaklaşalım yaklaşalım. Bir şey olmaz. Şuraya doğru biraz gidelim. Burada biri, birisi vardı zaten, siz de gördünüz. Onu keklik gibi avlamaya çalışıyorum. Bilmiyorum o bizi avlar mı? Ya bir tane Mosik anahtarım olacak var ya. Bir de altı x, sekiz x. Süper olur. Allah. Yallah. Aldık. Keklik gibi avladık ciddi. Tamam. Güzel. Birader sen de hoş geldin de çok boş. Lan mal mıyım? Vuramıyorum ben, kolsuzum ya. Allah geri çekil. Tamam. Buraya geç. Şuradaki yerimiz güzeldi. Birisi mi geldi? Birisi geldi. Buradan gelirse hoş geldin diyeceğiz ona. Abi dedim ben onu alırım. Aldık. Oy birisi sıkıyor. Gel birader, bekliyoruz seni. Birader buyur, bekliyoruz seni. Neredesin? Nereden sıkıyor bu? Dışarı çıkmak da korkuyorum. Nereden? Bir aşağı inelim biz. Abi ne yapıyor bu? Arabayla birisi geldi. Abi içeri gir, içeri, içeri, içeri. Gir, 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 gir. Ebemizi sikerler.
Got it.
Oha herkes ölmüş lan. Ay sizin gibi takımın amına.
Çık lan kafanı. Göster. Göster lan kafanı şerefsiz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Videodan biraz saptım böyle. Bak göstermiyor, kafasını saklandı. Oraya bomba gitmez ya. Yok gitmez. Bak bak. Çık bakalım oradan. Tam beynine. Haydi birader göster kafanı, öldürelim de. Adam bizimle billur mu geçiyor yoksa bana mı öyle? Kim sıkıyor? Abi bu evden var ya bir sürü kişi geberttik ha. Alan da ebemizi sikecek biz bence. Ya baştan buradan. Gel birader, bekliyorum seni. Aşağıda bu arada. Aşağıda. Hadi birader gel. Bekliyorum seni bak. Gel birader, buyur buyur. Bak şerefsiz. Bir dakika içinde lan. Haydi. Götün yemiyor he şerefsiz. Aşağı ben gidersem o bana pusu kurmuş. Abi biz bence burada uzayalım ya. Ya çıksana oğlum. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Korku oyunu mu lan bu? Orospu çocuk. Gördüm onu.
Öldük ya. Ya abi mal gibi öldük ya. Öf. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Mal gibi öldük. Ama güzel oynadık. Bunu ben muhtemelen şu an saat iki, altıya doğru atarım ya. altıya doğru atarım. Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bay bay.